Dolayısıyla para piyasası fonları aynı gün aslında nakde dönmemize yardımcı olan fon türlerinden diyebiliriz. Şimdi hem kıymetli maden hem de yerli hisse senedi bulunduran fon sayısı çok çok az. Bir izleyicimiz de Eurobond almak mı, Eurobond fonu almak mı mantıklı diye sormuş. Sizden Twitter'dan ve Instagram'dan soru sormanızı yatırım fonları ile ilgili istemiştik birkaç gün önce. Bugün de sorularımız geldi. Çok sayıda sorumuz var ama Ece. Eceler aldılar soruları ve biz bunları bir fanusun içine koyduk. Programın tabii çok fazla uzun olması mümkün değil. O nedenle de burada soru seçeceğiz fanusun içerisinden. Yanıtlayamadıklarımızı da sosyal medyada gene sizin sorularınızın altına cevap şeklinde yazacağız sevgili izleyicilerimiz. Dersen ilk soruyu çekerek başlayalım Ece. Tamam. Evet, ilk sorumuzu aldım. Bakalım izleyicimiz ne sormuş. Demiş ki, valör sıfır olan para piyasası fonunda sabah saat onda satış yaptığımızda hesabımıza para girişi aynı gün saat kaçta olur? Aynı gün o parayı başka bir fonda, örneğin hisse yoğun fonda saat on üç otuz öncesi alım emri vermek için fırsatımız olur mu demiş. Şimdi para piyasası fonlarında şöyle, saat on üç otuza kadar verdiğiniz emirler saat on dört otuzda hesabınıza nakit olarak geçiyor. Dolayısıyla siz aslında o gün yine gelen parayla emir verebilirsiniz. Emre girebilirsiniz. Emrin gerçekleşme tarihi bir sonraki iş günü olacaktır. Tabii fonun hesabınıza gelmesi de fonun valörüne bağlı olarak işte iki gün, üç gün olabilir. Dolayısıyla para piyasası fonları aynı gün aslında nakde dönmemize yardımcı olan fon türlerinden diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İçerisinde kıymetli maden ile hisse senedini aynı anda bulunduran değişken fon veya fon sepeti fonları var mı? Bununla ilgili aslında bu hafta bir videomuz çıktı. Onu da buranın linkine koyarız. Açıklamalar kısmına ekleriz. Şimdi hem kıymetli maden hem de yerli hisse senedi bulunduran fon sayısı çok çok az. Bir tane bir değişken fonumuz var. I C B C Turkey Portföy fonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ama düşük oranda kıymetli maden bulunduruyor. Bir de katılım tarafında bir fonumuz var. Kuveyt Türk Portföy'e ait K C V kodlu fondu yanlış hatırlamıyorsam. Bunlara bakabilirsiniz. Ama daha böyle kendinize göre bir ağırlıklandırma yapmak istiyorsanız o zaman altın fonunu veya gümüş fonunu ayrıca alıp bunun dışında işte içinde hisse senedi ve yabancı hisse senedi bulunduran örneğin bir değişken fon tercih edebilirsiniz. Bu ikisinin beraber olduğu fon, değişken fon sayısı çok daha fazla, yani orada alternatiflerimiz daha fazla oluyor. Fon sepeti fonlarında ise tabii içlerinde çok sayıda fon olduğu için böyle bir ayrıma gidebilmek oldukça güç. Yani bu fonları ayırt edip içlerinde neler taşıdıklarına bakmak iyi bir hani analiz gerektiriyor, zaman alan bir şey. Dolayısıyla hani burada buna yanıt vermek biraz zor gibi gözüküyor fon sepeti bazında ama bakmak lazım, incelemek lazım diye düşünüyorum. Bir tane daha şu altlardan alalım. Borsa hisseleriyle VİOP arasında nasıl bir bağlantı var diye sormuş takipçimiz. VİOP nedir demiş. VİOP vadeli işlem ve opsiyon piyasasının kısaltılmışı baş harfleri. Burada ileriye dönük aslında anlaşmalar yapıyorsunuz. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela BIST yüz endeksinin önümüzdeki dönemle ilgili bir beklentiniz var. Mesela endeksin düşeceğini düşünüyorsunuz.
O zaman şimdiden endeksi işte yüksekten satıp daha düşükten e, alabileceğiniz anlaşmalar içerisine girebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar ileriye dönük anlaşmalar ve bunlar hep işte borsaya, endekse, hisse senedine, altına, dövize bağlı size bu tür öngörülerinizi nasıl diyelim kazanca çevirebilme imkanı sağlıyor bu piyasa. Yatırım fonları da kullanıyorlar VİOP piyasalarını ve burada onlar da kendileri beklentilerine göre pozisyonlar alabiliyorlar. Bir hisse senedi fonundan örnek vereyim. Hisse senedinin fonunun içerisinde en az yüzde seksen hisse senedi var biliyorsunuz. Hisse senetlerini tutarken bir yanda da borsanın düşmesine karşı kendini koruyabilmek için VİOP işlemleri yapıyor. Yani burada tam ters işlemle kaybını azaltmaya çalışıyor. Böyle bir alternatif var. Evet, şöyle bakalım, altlardan yine aldım. Bir izleyicimiz de Eurobond almak mı, Eurobond fonu almak mı mantıklı diye sormuş. Şimdi burada Eurobond'un kendisini bireysel olarak almak istediğimizde hangi tahvili, hangi Eurobond'u alacağımızı iyi bilmek lazım. Yani vadesi ne olacak, işte kupon faizi nedir, ödemeler nasıldır? Bunun için de biraz hani araştırma yapmak gerekiyor bireysel olarak veya işte eğer bankada bir danışmanınız varsa size bu Eurobondları detaylı olarak anlatması gerekiyor. Bir Eurobond fonu aldığınız zaman bu detayları bilmenize gerek yok. Fon yöneticisi zaten bu piyasayı çok iyi bildiği için, Eurobondları çok iyi bildiği için sizin adınıza seçimler yapıyor. Bir Eurobondu almak, hani tek bir Eurobond'a ya da birkaç tane Eurobond'a yatırım yapmak yerine Eurobond fonu aldığınızda çok sayıda aslında çeşitlendirilmiş bir Eurobond portföyüne kavuşmuş oluyorsunuz. Bu açıdan da büyük bir avantajı var diye düşünüyorum. Bunun dışında bireysel olarak aldığınızda vergi ödemeleriniz yüksek olabilir. Çünkü bireysel olarak buradan elde ettiğiniz faiz gelirlerini sene sonunda beyan etmeniz gerekiyor ve burada da eğer başka türlü kazançlarınız da varsa vergi dilimleriniz yükselebilir ve yüzde kırka kadar vergi ödeyebilirsiniz. Ama Eurobond fonu aldığınızda vergi oranı yüzde on, sadece yüzde onluk bir stopaj ödüyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Dolayısıyla hani Eurobond fonunun avantajı sizin Eurobondları bilmenize gerek yok. Profesyonel bir yönetim var. Çeşitlendirme sağlamış oluyorsunuz. Çok sayıda Eurobond'a yatırım yapmış oluyorsunuz ve de vergiyle ilgili bir avantajı da kullanmış oluyorsunuz. Şöyle bir şey alalım. Evet, nitelikli yatırımcı olmayan fonları almak riskli mi demiş izleyicimiz. Genellikle nitelikli yatırımcı fonları güzel kazandırıyor diye biliyorum. Şimdi hem nitelikli yatırımcıların aldığı serbest fonların hem de diğer yatırım fonlarının, hepimizin alabildiği fonların riskleri var. Bütün fonların riski var. Yani serbest fonlarda riskler daha düşüktür, yatırım fonlarında daha yüksektir diye bir şey yok. Fonların riskini nasıl öğrenebilirsiniz? Her bir fonun bir risk değeri var. birden yediye kadar bir skalada bir en düşük, yedi de en yüksek risk demek. Dolayısıyla siz hani eğer serbest fon alacaksanız, nitelikli yatırımcıysanız ve riski çok sevmiyorsanız Gidip iki üç risk değerine sahip bir serbest fon alabilirsiniz. Onun dışında yatırım fonlarında da gene aynı şeye bakabilirsiniz. Yani risklilik açısından serbest fonlar daha risklidir ya da normal fonlar daha risklidir diye bir şey söylemek doğru olmaz. Hepsinin riskleri farklı. E tabii burada nitelikli yatırımcıların aldığı serbest fonlarda çok yüksek getiriler görülebiliyor zaman zaman. Bunun için de muhakkak fonun detayına bakıp bunu İyi Gelir Fon platformundan rahatlıkla yapabilirsiniz. Fon portföyünde işte neler tutuyor, ne kadar ağırlıkta, hangi hisselere yatırım yapıyor. Tüm bunları birazcık inceleyip bu getiriyi, bu kadar yüksek getiriyi nasıl yaratmış biraz buna bakmak lazım. Çünkü bu getiriler sürekli de olmayabiliyor. Böyle bir dönem bir hisse senedinden diyelim çok yüksek bir getiri elde ediyor ama ertesi dönem düşüşler de olabiliyor. Dolayısıyla hani buna dikkat ederek, araştırarak yatırım yapmak gerekir diye düşünüyorum.
O zaman bir tane daha yanıtlayalım mı?
Tabii bir tane de üstten aldım bu sefer. Nitelikli yatırımcıya uygun, yine nitelikli yatırımcılarla ilgili geldi sorumuz. Nitelikli yatırımcıya uygun fonlar hakkında bilgi istemiş izleyicimiz. Şimdi şöyle söyleyeyim, nitelikli yatırımcıya uygun bin yirmi altı tane fon var. Yani binin üzerinde çok sayıda. Bunların bir kısmının isminde özel yazdığını göreceksiniz. Bu serbest fonlar ve özel olanları sadece belli kişiler için, belli gruplar için kurulmuş fonlar. Dolayısıyla isminde özel olanlara bakmıyoruz. Böyle olunca da sayı biraz daha azalıyor aslında. Ve burada bazı serbest fonlar tüm bankalardan ve aracı kurumlardan alınıp satılabiliyor ama bazıları TEFAS'a kapalı, sisteme kapalı, gidip portföy yönetim şirketinde veya işte onun anlaşmalı kurumunda hesap açtırarak bu fonları alabiliyorsunuz. Böyle bir ayrım olduğunu söyleyelim. Peki neler var bu serbest fonların içerisinde? Nelere yatırım yapıyorlar? Bir döviz serbest fonlar var, döviz bazlı. Bunlar portföylerinde Eurobond tutuyorlar, döviz mevduatına yatırım yapıyorlar ya da yabancı hisse senedi alabiliyorlar. Bu fonları aynı zamanda dolar veya euro ile de alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Bunun dışında hisse senedi serbest fonları var. Bunlara bakabilirsiniz. Para piyasası serbest fonları açıldı. Bunlara bakabilirsiniz. Az sayıda da olsa. Fon sepeti serbest fonlar var. Farklı fonları portföylerinde birleştiren. Katılım tarafı için de artık burada bayağı bir seçenekler oluştu. Kısa vadeli katılım serbest fonu, para piyasası katılım fonu, katılım hisse serbest fonu gibi. Dolayısıyla epeyce geniş bir burada alanda yatırım yapabileceğiniz fonları İyi Gelir Fon platformundan yine çok detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ece, son soruyu da senden alayım. Sen bir tane soru sormak ister misin?
Ya ben de aslında biraz para piyasası fonlarını merak ediyorum da orada da bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii son zamanlarda çok revaçta para piyasası fonları. Sen de duymuşsun. Belki annenden babandan duydun. Çünkü mevduata alternatif olarak hep söyleniyor. Şöyle anlatayım. Siz gidip elinizdeki fazla parayı mevduata koyayım ben bankaya yatırayım dediğiniz zaman en az otuz iki gün orada tutmak zorundasınız. otuz iki günlük vade. Diyelim ki aradan bir on gün geçti, paraya ihtiyacınız oldu. Bozdurduğunuz zaman o mevduatı faiziniz yanıyor. Yani olduğu gibi paranızı geri alıyorsunuz. O yirmi günlük faizi de alamıyorsunuz. Para piyasası fonları işte bu anlamda çok kıymetli. Çünkü para piyasası fonuna üç günlüğüne bile yatırım yapabilirsin ve faizini, o üç günün faizini alabilirsin. Ne yapıyor para piyasası fonları?
Bizden topladıkları bu parayı onlar da aynı şekilde bankaya götürüyorlar ve mevduata yatırıyorlar. Tabii mesela diyelim ki biz elli bin liramızla, yüz bin liramızla bankaya gittiğimiz zaman aldığımız faiz oranı yüzde elli ise onlar birçok insandan aslında bu paraları topladıkları için ellerinde yüksek bir meblağ oluyor Ece. Ve gidiyorlar bunu bankaya götürdüklerinde pazarlık güçleri oluyor. yüzde elli yerine yüzde elli iki, elli üç faiz alabiliyorlar. O nedenle de mevduat faizlerini geçebiliyor para piyasası fonları. Bir de ters repo dediğimiz gecelik faize yatırabiliyorlar. O gecelik faizler de işte piyasadaki bu faiz oranlarını çok güzel yakalayan enstrümanlar. Oradan da güzel getiriler elde edebiliyorlar. Bir de böyle bankaların, şirketlerin çıkartmış olduğu bonolara, tahvillere, borçlanma araçlarına yatırım yapabiliyorlar. Oradan da bir getiri sağlıyorlar. Dolayısıyla gerçekten hani mevduat yerine düşünebileceğimiz önemli yatırım araçlarından para piyasası fonları. Bir de bu para piyasası fonları hafta sonları da faiz alıyor. Bayramda da faiz alıyor, tatillerde de faiz alıyor. Bu da çok güzel gerçekten. Hani özellikle de günümüz koşullarında hep işte izleyicilerimiz de yazıyorlar gerçekten bütün yatırım araçları düşüyor, hiçbir şeyden para kazanılamıyor. Ama bizim ülkemizde faiz yüksek olduğu için, mevduat faizi yüksek olduğu için para piyasası fonları önemli bir alternatif olmaya devam ediyor. Bu soruya da yanıt verdikten sonra baştaki hatırlatmamızı tekrar yapalım. Sizden aldığımız sorular çok sayıdaydı. Biz burada beş altı tanesini yanıtlayabildik. Diğer soruların yanıtlarını sosyal medya hesaplarımızda yorumlarınızın altına yazacağız. Oradan kontrol edebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Size de teşekkür ederiz soruları cevapladığınız için.
Rica ederim Ececiğim. Sevgili izleyicilerimize hatırlatalım. YouTube kanalımızdaki videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve bildirim butonuna da basarsanız güncel olarak videolarımız size bildirilecektir. Çok teşekkür ediyoruz.